Karşılaştırmalı Almanca kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir kelime ezberleme videosuyla karşınızdayız. A bir seviyesi en sık kullanılan isimler. Bu bizim beşinci videomuz arkadaşlar. Bu videomuzda seksen tane kelimeyi, artikelleri ve çoğul halleriyle birlikte işleyeceğiz. Bundan önce dört tane video hazırlamıştık. Bu toplam beş videoda dört yüzden fazla, beş yüze yakın kelimeyi işlemiş oluyoruz arkadaşlar. Videomuzun sonunda bütün bu dersleri, videoları bir arada göreceksiniz oynatma listesi içerisinde. Evet, her videonun başında bazı temel bilgileri veriyorum. Çünkü arkadaşlar neden bu şekilde ezberlenmesi gerektiğini ilk önce bilmemiz gerekiyor. Ancak bazı diğer videolarımızı izleyen arkadaşlar bu bölümü geçebilir. Direkt kelimelerden, isimlerden başlayabilirler. Ancak niçin artikelleri ve çoğul halleriyle birlikte ezberlenmesi gerektiğini anlamak için önce bir bunu izah etmemiz gerekiyor. Almanca'da kelimeler ezberleme yöntemi açısından üç gruba ayrılırlar. İsimler, fiiller ve diğer kelimeler, yani zamir, sıfat ve zarflar. Her birinin farklı bir ezberlenme yöntemi vardır. İsimler nasıl ezberlenir? İsimler arkadaşlar artikelleri ve çoğul halleri ile birlikte ezberlenir. Neden? Çünkü Almanca'da tekil olarak kullanılan kelimelerin der, die ve das olmak üzere üç artikeli vardır. E, bu artikellerin mutlaka bilinmesi, ezberlenmesi gerekiyor. E, daha sonraki konularda e, zorluk yaşamamak adına. Çoğul olarak kullanılan bütün isimlerin ise tek artikeli vardır. O da die artikelidir. Görmüş olduğunuz gibi çoğul isimlerde en azından artikelinde problem yok ama bu sefer de çoğul isimlerin çoğul şekilleriyle ilgili bir problem oluşuyor. Neden? Çünkü Almanca'da Türkçeden farklı olarak on farklı ek veya isimlerin on farklı çoğul şekli vardır. Türkçe'de ler, lar eki vardır. İsimlerin sonuna getiririz ve isim ço- çoğul isimleri elde ederiz. Ancak Alma'da, Almanca'da ekranda görmüş olduğunuz eklerle e, çoğul isimler oluşturulmaktadır. Ben bu eklerin hepsini böyle ezberlemektense akılda kalması için her birine e, bir örnek vermek istedim. Onları görelim ve daha sonra kelimelerimize geçelim arkadaşlar. E takısı, der Text, die Texte. R, das Ei, die Eier. N, die Karte, die Karten. N, die Zeitung, die Zeitungen. N, die Freundin, die Freundinnen. S, das Auto, die Autos. S, das Zeugnis, die Zeugnisse.
Burada arkadaşlar kelime bir ek almak yerine kelimenin içerisindeki kalın ünlü inceltilerek çoğul isim elde ediliyor. Örnek der Apfel yani elma, die Äpfel elmalar. A kalın ünlü inceltiliyor, E şeklini alıyor. Burada da arkadaşlar kelimenin içerisindeki bir kalın ünlü değişiyor. Bir de kelimenin sonuna E takısı ekleniyor. Örnek der Kühlschrank, die Kühlschränke. Yani Kühlschrank buzdolabı, die Kühlschränke buzdolapları. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar A inceliyor, E de kelimenin sonuna takı olarak ekleniyor. Ve burada da arkadaşlar aynı durum söz konusu. Kelimenin içerisindeki kalın ünlü inceliyor, sonuna da R takısı geliyor. Das Bad, die Bäder. Veya arkadaşlar hiçbir ek almaz, tekili ile çoğulu aynı şekilde yazılır, söylenir, okunur ancak artikeli değişir. Das Zimmer, die Zimmer. Evet, bunları gördükten sonra geçelim bu videomuzdaki kelimeler arkadaşlar. E, tekillerde e, artikelleri renklendirdim. E, çünkü onlar önemli. Çoğullarda ise e, o kelimelerin e, çoğul isim oluşturan ekini veya şeklini renklendirdim. Başlayalım arkadaşlar. İş, der Job, işler, die Jobs. İş, die Arbeit, işler, die Arbeiten. Bunlardan zannedersem arkadaşlar job İngilizce olabilir ama hem job hem de e, Arbeit kelimesi kullanılmaktadır. İşkur yani iş ve işçi bulma kurumu a, Almanca'da Das Arbeitsamt, İşkur iş, e, kurumları. Burada tekil olarak yazdım ama siz onun çoğul olarak e, kabul edin. Die Arbeitsämter. Resmi daire, Das Amt, resmi daireler, die Ämter. Resmi daire, die Behörde, resmi daireler, die Behörden. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar eş anlamlı kelimeler hem Amt hem de Behörde denilebiliyormuş resmi daire için. İş ilanı, die Stellenanzeige, iş ilanları, die Stellenanzeigen. Ön şart, die Voraussetzung, ön şartlar, die Voraussetzungen. Avantaj, der Vorteil, avantajlar, die Vorteile. Dezavantaj, der Nachteil, dezavantajlar, die Nachteile. Özgeçmiş, der Lebenslauf, özgeçmişler, die Lebensläufe. Doktor, der Arzt, Ama erkek doktor, erkek doktorlar die Ärzte. Bayan doktor die Ärztin, e, bayan doktorlar die Ärztinnen. Hemşire die Krankenschwester, hemşireler die Krankenschwestern. Erkek hasta der Patient, erkek hastalar die Patienten. Bayan hasta die Patientin, bayan hastalar die Patientinnen. Geçelim. Muayene die Untersuchung, muayeneler die Untersuchungen. İlaç das Medikament, ilaçlar die Medikamente. İlaç hap, die Tablette, ilaçlar haplar de diyebiliriz. Die Tabletten. Arkadaşlar burada e, tablet kelimesinin üç farklı yazılış, okunuş var Almanca'da ve bunların her birisinin anlamları da birbirinden farklı. Bunları gördüğünüzde kafanız karışmasın diye hepsini bir arada vermek istedim. Normalde dikkat ettiyseniz kelimeleri de verirken e, an, yani kelime grupları veya akraba kelimeler bir arada vermeye çalışıyorum. Birinci vermiş olduğum on on beş kelime iş, işle ilgiliydi. Şimdikiler sağlık, doktor, hastane ve benzeri. Daha sonra farklı e, konularla ilgili bir arada kelimeler vermeye çalışıyorum. Ama dediğim gibi burada tablet kelimesi e, eğer bu şekilde yazılırsa, iki T ile ve sonu E ile yazılırsa hap oluyor. Ama normal yazılırsa tablet, bizim bildiğimiz tablet arkadaşlar, cihaz olarak das Tablet. E, tabletler die Tablets, görmüş olduğunuz gibi sonunda S takısını alıyor. Veya tabla sini anlamında kullandığımızda das Tablett, tabletler veya tablalar veya siniler die Tablets veya die Tablette. Evet, e, bu birçok kişinin kafasını karıştırabilecek bir şeydi. Bu nedenle hepsini yazılışları ve okunuşları anlamları ile ilgili bir arada vermek istedim. Geçiyorum arkadaşlar. Merhem die Salbe, merhemler die Salben. Krem die Creme, kremler die Cremes. Damla der Tropfen, damlalar die Tropfen. Şurup der Sirup, şuruplar die Sirupe ya da die Sirups. İki farklı çoğul şekli olabiliyor bazı kelimelerin arkadaşlar. Ee, yani ikisinden birisiyle karşılaştığınızda e, şaşırmamanız e, adına ikisini bir arada verdim. Öksürük şurubu. Şimdi dikkat ederseniz bizde şurup ve öksürük şurubu arasında bir fark yoktur. Ancak e, Almanca'da genel ismi şurubun e, Sirup'tur. Ancak eğer öksürük şurubu derseniz der Hustensaft diyorsunuz. E, Saft aslında karışım demektir. Biz e, hatırlarsanız Orangensaft dediğimizde e, portakal suyu içinde bu kelimeyi kullanıyoruz. Dediğimiz gibi Bir karışım manasına geliyor. Ve Husten öksürük olduğu için Hustensaft dediğimizde ne olmuş oluyor? Öksürük karışımı veya şurubu manasında kullanılıyor. Geçelim bunun çoğulu die Hustensäfte. E, reçete, das Rezept, reçeteler, die Rezepte, havale, die Überweisung, havaleler, die Überweisungen. Arkadaşlar diyebilirsiniz bunun burada ne işi var? Şimdi havale arkadaşlar Almanca'da da Türkçe'de de e, birden fazla anlamda kullanılabiliyor. Para da havale yapabilirsiniz veya e, bir doktor sizi başka bir doktora veya hastaneye havale edebilir. E, Almanca'da da aynı durum söz konusu. Para göndermek, para transferi için de Überweisung deniliyor. Ev doktorunun sizi hastaneye göndermesini veya başka bir doktora göndermesi için de Überweisung kelimesi kullanılıyor. Geçelim şikayet, die Beschwerde, şikayetler, die Beschwerden. Ağrı, acı, der Schmerz, ağrılar, die Schmerzen. Ateş, das Fieber. Bunun çoğulu yoktur arkadaşlar. Ateşler olmaz. Çünkü e, Türkçe'de ateş deyince hem e, insan vücudundaki ateşi kastedebiliriz, hastalıktan kaynaklanan veya diğer ateşi de kastedebiliriz. Yazılışı aynıdır, birden fazla anlamı vardır. Ancak Almanca'da öyle değildir. İnsan bedeninin ısısının e, artması e, için Fieber kullanılırken diğer ateş için Feuer kelimesi kullanılıyor. Birbirinden farklıdır arkadaşlar. E, ve insan bedenindeki ateş de ateşler olmayacağı için, ateşi olacağı bir için bir insanın bunun çoğulu yoktur. Geçelim öksürük. Der Husten, öksürükler, die Husten. Burun akıntısı, der Schnupfen, burun akıntıları, die Schnupfen. Üşütme, die Erkältung, üşütmeler, die Erkältungen. El, die Hand, eller, die Hände. Göz, das Auge, gözler, die Augen. Kol, der Arm, kollar, die Arme. Arkadaşlar burada da bir hatırlatma yapmamız gerekiyor. Almanca'da fakir insanlar içinde ya da fakir manasında arm kelimesi kullanılır. Ama ikisi arasında fark vardır. Fakir bir sıfattır. Bu nedenle küçük yazılır cümle içerisinde ve artikeli yoktur. Ancak kol büyük harfle yazılır ve artikeli vardır. Yani biz e, der Arme dediğimizde aslında bazen fakir zavallı insanlar için de der Arme ya da kızlar kadınlar için de die Arme denir. Bilmemiz gerekiyor ki oradaki arm e, sıfattır. Fakir ve zavallı anlamında kullanılır. Der Arm ise bir insan organıdır. Kol manasında kullanılıyor. Geçelim. Bacak, das Bein, bacaklar, die Beine. Karın, der Bauch, karınlar, die Bäuche. Yüz, sima, das Gesicht, yüzler, die Gesichter. Saç, das Haar, saçlar, die Haare. Burada şunu belirtelim. Das Haar derken saçımızın kılını, tek bir tanesini kastediyoruz. Die Haare dediğimizde bütün saçları kastediyoruz. Bu nedenle Haar'ı çoğul şekilde kullanıyoruz. Devam edelim. Boyun, der Hals, boyunlar, die Hälse. Cilt, deri, die Haut, ciltler, die Häute. Dikkat ederseniz telaffuzu bugün manasına gelen heute gibi kullanılıyor ama yazılışı birbirinden farklı. Kalp, das Herz, kalpler, die Herzen. Diz, das Knie, dizler, die Knie. Ee, ağız, der Mund, ağızlar, die Münder. Burun, die Nase, burunlar, die Nasen. Kulak, die Ohr, kulaklar, die Ohren. Baş, kafa, der Kopf, kafalar, die Köpfe. Vücut, der Körper, vücutlar, die Körper. Bel, sırt, der Rücken, beller, die Rücken. Diş, der Zahn, dişler, die Zähne. Yolculuk, die Fahrt, yolculuklar, die Fahrten. Varış, die Ankunft, varışlar, die Ankünfte. Kalkış, die Abfahrt, kalkışlar, die Abfahrten. Bilet, die Fahrkarte, biletler, die Fahrkarten. Uçuş, der Flug, uçuşlar, die Flüge. Uçak, das Flugzeug, uçaklar, die Flugzeuge. Havaalanı, der Flughafen, havaalanları, die Flughäfen. Anons, die Durchsage, anonslar, die Durchsagen. Tren, der Zug, trenler, die Züge. Tren istasyonu, der Bahnhof, tren istasyonları, die Bahnhöfe. Otobüs durağı, die Haltestelle, otobüs durakları, die Haltestellen. Bağlantı yeri, die Verbindung, bağlantı yerleri, die Verbindungen. Aktarma yeri, der Anschluss, aktarma yerleri, die Anschlüsse.
Bavul, der Koffer. Bavullar, die Koffer. Bagaj, das Gepäck. Ama buradaki bagaj arabanın bagajı değil de arkadaşlar, hani biz yolculukta bagaj veririz ya, bagajınız var mı diye sorarlar muavinler. Buradaki bagaj on şekilde. E, bavul, valiz Koffer şeklinde geçer iken bagaj e, Gepäck e, şeklinde e, kullanılıyor. Ama bazen e, anlam kayması da oluyor. Her ikisi birbirinin yerine de kullanılabiliyor arkadaşlar. Yani bagaj, das Gepäck, bagajlar, die Gepäck. Seyahat, die Reise, seyahatler, die Reisen. Seyahat bürosu, das Reisebüro, seyahat büroları, die Reisebüros. Bu seyahat bürosu dediğimiz bilet e, satan e, otobüsler için veya işte trenler için, e, uçaklar için bilet satan yerler. Hotel, das Hotel, oteller, die Hotels. Pansiyon, die Pension, pansiyonlar, die Pensionen. Resepsiyon, die Rezeption, resepsiyonlar, die Rezeptionen. Konaklamak, die Übernachtung, konaklamalar, die Übernachtungen. Asansör, der Aufzug, asansörler, die Aufzüge. Deniz, das Meer, denizler, die Meere. Göl, der See, göller, die Seen. Kumsal, der Strand, kumsallar, die Strände. Hava, das Wetter, havalar, die Wetter. Güneş, die Sonne. Güneş bir tane olduğu için arkadaşlar bunun çoğulu yok. Ee, geçiyoruz. Ee, son kelimemiz mevsim, die Jahreszeit, mevsimler, die Jahreszeiten. Evet arkadaşlar, böylece bu videomuzun da sonuna geldik. İnşallah sizin için faydalı olmuştur. Kapatmadan önce arkadaşlar her zamanki gibi yine sizden kanalımıza yönelik destek talebinde bulunacağım. E, bu destek e, farklı şekillerde olabilir. Bunları şöyle sıralayabilirim arkadaşlar. Bir, çok cüz'i bir ücret karşılığında arkadaşlar kanalımıza bağışta bulunabilir. Ekonomik destekte bulunabilirsiniz. Ben de kanalımıza üye olan arkadaşların e, yorumlar kısmında sorduğu sorulara e, haftada bir defa cevap vermeye çalışıyorum. Ayrıca videolarımızın ders notlarını da e, arkadaşlara gönderiyorum. E, tabii e, üye olan arkadaşlara e, ders notlarını gönderebilmem için yorumlarda veya kanalımızın Facebook sayfasında Messenger üzerinden bana e-maillerini göndermeleri e, gerekiyor. Onun dışında arkadaşlar e, videolarımızı beğenebilirsiniz veya altına yorum yazabilirsiniz. E, bu bizim açımızdan e, şöyle bir önemi var. E, bize moral ve motivasyon oluyor. E, Almanca öğrenen kişiler açısından da şöyle, ne kadar çok yorum ve beğeni alırsa bir video veya kanal YouTube tarafından üst sıralara çıkarılıyor. Sizden almış olduğum dönütlere göre ya da yorumlara göre ben açıkçası bizim kanalımızın kullanmış olduğu öğrenme öğretme yönteminin faydalı olduğunu anlıyorum. Biz nasıl bir yöntem kullanıyoruz? Öncelikle bir defa Türkçe ile karşılaştırarak anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İkincisi de herhangi bir kitapta veya kursta veya herhangi bir kanalda anlatılmayan detayları vermeye çalışıyorum ki çoğu zaman o detaylar aslında o konunun anlaşılması için en temel, en püf noktalar oluyor. Bunları siz de yorumlarınızda ifade ediyorsunuz. Bu yönüyle açıkçası kanal olarak da bununla gurur duyuyoruz, mutluyuz yani. Ancak arkadaşlar dediğim gibi ücretli üyelik, beğeni ve yorumlarla kanalımıza destek olabilirsiniz. Bunu esirgemeyeceğinizi düşünüyorum. Ve son olarak da arkadaşlar sizden gelen talepler doğrultusunda Almanca kelime ezberleme videoları hazırlıyorum. Bunlar şimdilik isimler ve fiiller, daha sonra diğer kelime gruplarına yönelik de olacak. İsimler ile ilgili şu ana kadar işlemiş olduğumuz e, videoları ekranda görüyorsunuz. Bunları da izleyebilirsiniz. E, bir sonraki videoda başka bir konuyla tekrar karşınızda oluncaya kadar e, hoşça kalın diyorum.